Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Nereden? Pazartesi haftanın ilk günündeyiz. Dün akşam not tuttum, böyle defterime sıra sıra yazdım yapacaklarımı unutmamak adına. Dışarıda da işlerimiz var. Bugün evdeki işimiz bitince de dışarıya çıkacağız. Hadi beraber yatak odasına gidelim. Oraları bir toparlayalım. Aşkım, aşkım buralarda ne yapıyorsun anneciğim? Şimdi buraları toplayacağım ben, biliyor musun? Önce burayı toplamakla başlayayım ben işime. Bunlar benim en sevdiğim küpelerim. Şunu da çok seviyorum. Şu bilekliği de. Makyaj malzemelerini makyaj malzemelerinin içine. Şöyle küçük bir ruj kalmış, bunu <laughs> bir senedir saklıyorum, atmak da istemiyorum. Rengi o kadar güzel ki. Avon'un ruju, böyle herhangi bir uçla çıkarıp süreceğim bunu. O yüzden atmıyorum. Şevket'in saatleri bunlar. Karan sen süpürgeyi mi çalıştırdın? Bu masanın üstünü böyle boşalttım. Birkaç ıvır zıvır var. Bunlar elimin altında duran şeyler. Islak mendiller kullanıyoruz. Bu da kalsın. Şu takı kutusunu arkadaşlar buraya taşındığımdan beri bir türlü düzenleyemedim. Böyle burada duruyor. Bunun içine günlük kullandığım takılarımı koyacağım. Bir de bunlar var, bu kremler filan. Bu benim seyyar aynam. Arada lazım oluyor. İşte buraların tozu alınacağı için bunları böyle şimdilik idareten buraya koyuyorum. Burada dursunlar. Karanın pişik kremi ve vazelin. Bunlar için bir kutu alsam mı acaba şuraya, ya da öyle dururlar orada. Belki bunu banyoyu düzenleyince banyoya götürürüm. Bu da şimdilik burada dursun.
Yeşil fasulyemi güzelce kavurdum. Salçasını koydum. En son üstüne şöyle domatesini ekledim. Şöyle bunu da bir çeviriyorum. Burada da karanın çorbasını koydum. Onun içine de arpa şehriyeli yapacağım. Yoğurt çorbasının terbiyesini hazırlayacağım şimdi. Şöyle şu kadar da su koyuyorum içine. Kapağını kapatıyorum. 6 dakika sonra bunun altını kapatacağım. Şuna da yoğurtlu bir terbiye hazırlayalım. Mutfağım bitti. Tezgahımın üstünü temizledim, toparladım. Tertemiz oldu. Balkonumu günlük siliyorum ama şöyle şurası biraz dağılmış. Havayı da göstereyim size bugün. Çok güzel. Dün akşam bir yağmur yağdı. Biz çok şaşırdık.
Mutfak bitti. Yerleri Berfin süpürdü. Ben sildim. Elimle sildim. Kovaya su yapmadım. Böyle daha temiz olsun diye. Karan hep buralarda biliyorsunuz geziyor. Süpürgemin içi dolmuş. Onu hemen burada bir boşaltacağım. Şurada bir düğmesi var. Ona basıyorum ve hep şöyle çıkıyor. Şunu yıkamam lazım en kısa zamanda. Yılda bir kere ya da iki kere yıkanıyor. Kirlenmiş bayağı. Bugün işim bitince bunu yıkayacağım bu arada. Bu filtresi. Alt kısmını yıkadım. Sildim ve kuruladım. Şöylesini takıyorum. Camlarımız bitti. Tertemiz oldu. Şöyle size göstereyim. Işıl ışıl önden ve arkadan. Aa, bulutlar ne kadar güzel gözüküyor buradan. Manzara tablo gibi değil mi şurası? Bence şahane. Şöyle camı kapatıyorum burada bittiğine göre. Çok cereyan yapıyor. Şimdi koltuğu çekmeden hızlıca burayı bir süpüreceğim. Arkasından sileceğiz. Buradaki işimiz bitiyor. Saat de geliyor. Anca işimiz bitti. Şu an her yer mis gibi de kokuyor. Yemek ısıtıyorum. Berfin'le yiyeceğiz. O duşa girecek. Ben de buraları toparlarım. Sonra da hızlıca hazırlanacağız. Önce pazara gideceğiz. AVM'ye gidememiştik. AVM'ye gideceğiz.
Şöyle ikisini de karıştıralım. Yumuşacık olmuş. Düdüklü tencere gerçekten hakkını veriyor bu işin. Şimdi beraber saçlarımızı tarıyoruz. Aa, bugün böyle kablosu neden çıkmış ki bunun arkadan? Şunları da yapalım. Geçen gün bunların tabaklarını gördüm. Portland mıydı? Portland'da mıydı? Karaca'da mıydı? Tam hatırlamıyorum. Servislik olarak vardı. Normal tabak olsaydı mesela böyle hani bu düz yemek tabağı, o zaman alırdım. Kahvesini koymadım. Kafam iyice gitmiş. Geçen kahve içtik dışarıda. İçine bir telve koymuşlardı. O kadar acıydı ki resmen kahveden soğudum. Daha az, daha hafif kahveyi seviyorum. Ay şöyle ışık yansıyor ya. Ne olmuş dedim bu tabağa. Bir an korktum. Bu fincanlarımı çok seviyorum. Bunlara bir şey olmasın. Şunu da çok seviyorum. Nerede satılıyordu bu? Fileden aldık. Filede daha uygunu. Bilginiz olsun. Saat 6.30'a geliyor. Tam kalkıp hazırlanacaktık. Karan uyandı. Hazırlandık. Çıkıyoruz arkadaşlar. Taksi çağırdım. 5 dakikası var. 5 dakika sonra burada olur. Karan da gitmek için sabırsızlanıyor. Şimdi taksiden indik. AVM'ye doğru gidiyoruz. Önce bir iki mağazayı gezeceğiz. Berfin'in alacakları vardı. Benim de alacağım şeyler var. Şöyle bir dolaşırız. Sonra da birer kahve içeceğiz. Teşekkürler.
De hediye aldık. Aa, Elle varmış burada, ona girerim. Karaca mağazasını arıyorum. Burada var mıdır bilmiyorum. En alt kata bir inmemiz gerekiyor. Şu katı dolanalım, sonra aşağıya bir inelim Karaca için. İnşallah vardır burada. Oradan da alacaklarım var.
Yeter.
English Home'a geldik. Burada Arzu Sabancı'nın çok şık bir takımı var. Özellikle şu fincan takımına bayıldım. Boyutu da çok güzel. Bunun şöyle küçük olanı da var. Şunu da çok beğendim. Bir de şöyle bir set var. Bu da çok tatlı. 200 küsürlerde bir fiyatı var. Ve şu tabakları da beğendim. Gayet şık ve tatlı. Karan, ne var orada aşkım? Atlı karıncalar mı? Oradan kesiyor Karan atlı karıncaları. Anneciğim. İşimiz bitti. Önce kahve almak için Starbucks'a gittik. Starbucks'ta o kadar bir kuyruk vardı ki vazgeçtik. Buraya her geldiğimizde aynı olay <laughs> oluyor. Kahve için Starbucks'a gidiyoruz. Sonra vazgeçip aynı kahve Mado'da da var deyip buraya geliyoruz. Mado'ya geldik, oturduk. Baklava söyledik kendimize. Yanına da bir kahve. Soğuk kahve söyledik. Şimdi bunları afiyetle içeceğiz. Biraz oturacağız. Yarım saat sonra da kalkarız büyük ihtimalle. Hava çok güzel. Şöyle bir oturasımız var burada. Bakalım. Artık Karan durursa dururuz. Durmazsa eve geçeriz zaten. Baklavası umarım tazedir. Taze gibi duruyor. Şöyle bir de soğuk bir kahve. Yiyelim bakalım.
Yani deniz de
Karan.
Bak kendi geriye atıyor. Yine yap.
Bugün değil, sabah durmadan önce Saat 10'a geliyor. Baklava güzeldi ama kahvesi çok kötüydü. Asla bir Starbucks kahvesi olamaz. Asla bir Starbucks. Niye konuşamıyorum? Çünkü kahve istiyordu canımız. Yanlış yaptık. Hep aynı şeyi yapıyoruz.